Üçüncü ve son bölüme geldik. Geri kalan o tespih. Abi onu bana ver. O elimde kalsın benim biraz.
Tamam abi.
Sen tanıtırken bu benim elimde kalsın. Çünkü bu hoştur.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Gel.
Bundan bir tane daha olacaktı.
Bak abi ben oraya asmış olabilirim ha. Oraya bir bak benim o tarafa.
Heh. Burası biraz karanlık köşe.
Şimdi üçüncü bölüme geldik. Burada birkaç tane göstermediğimiz tespihlerimiz vardı. Bunlara baktıktan sonra çakmaklara geçeceğiz. Bu arada ben bu elimde benim.
Şimdi birkaç ustamız daha kaldı abi.
Tamam.
Onları da gösterelim. Şöyle bir tane Umut Dinç ustamızın var. Eski Katalin çubuk. Böyle pembe beyaz hareli. Pembe bir çubuktan çıktı. Böyle hafif beyaz sarı renge doğru dönecek.
Şöyle yapalım. Heh. Umut Dinç Usta değil mi?
Işık tutmama gerek var mı?
Hiç gerek yok. 10 numara 5 yıldız gözüküyor zaten.
Aynen abi. Umut Dinç ustamızın son tespihi. Onu da gösterdik. Ben yine devam ediyorum. Şöyle bir Osman Sinan Tapşık Ankaralı ustalarımızdan habbeden, portakal miskevi habbeden bu şekilde çıkan da miskevi her zaman olmuyor. Bu renkler çıkmıyor.
Aynen değil mi?
Aynen abi. Portakal renginde miskeviler her zaman çıkmıyor.
Miskevi normalde herkesin de bildiği gibi sarı.
Genelde sarı, beyaz. Bu da güzel bir tesbih. Buna yakın bir tane daha vardı. O satıldı. Habbeden miskevi.
Ona ben bakayım abi.
Al abi.
Bu arada arkadaşlar sizin adınız, bak işte belli oluyor. İnsan eline aldığı zaman gerçekten de şöyle göstereyim. Yakından da göstereyim. Aha da böyle devam edelim. Fiyatlar nedir? Mesela bu miskeviye fiyat ne deriz abi?
Abi Almanya içine 220 euro.
Almanya içi 220 euro.
Postası da DHL de bize ait.
Kargo dahil.
Aynen abi, kargo dahil. Bunlar da Yunus Emre Demir ustamızın büyük ölçü. Bu tespihlerin her birinden birer tane daha var. Yani malzemelerden ikişer tesbih çıktı. Sülün imame lale model yapıldı. Şöyle tek tek de göstereyim.
Aynen.
Bu Şamdan altı.
Ja, nee, der ist aus Türkei gekommen.
Abajur altı dediğimiz malzeme.
Abi nereden satın alabilirsin? Biz bu şu anda canlı yayın üçüncüsünü yapıyoruz.
Ich weiß nicht,
Ümit Demir kardeşimin koleksiyonundan ve tesbihlerinden bunlar.
Oh, Jura.
Abi Facebook'tan veya Instagram'dan
Facebook'tan
Sen, hayırdır?
bakabilirler Ümit Demir diye. Almanya Dortmund'dayım zaten.
aynen.
Oradan benden Messenger yoluyla iletişime geçebilirler.
Şimdi deme yarın. Hast du was vor oder was? Hayır.
Oradan kontak kurarız.
Aynen Leman kardeşim, dediğim gibi Ümit Demir eklersiniz şeyden, Facebook'tan veya Instagram'dan
Veya Instagram'dan
Akşam geliyor.
iletişime geçersiniz.
buradan takip edebilirler yani.
Arkadaş ben kefilim kendisine de. Söylediği malzeme kesinlikle ne dediyse odur. Ben kendisine kefilim zaten.
Du niemals, du kannst abschenken.
Zaten öyle samimi olmadığımız dostlarımızla videoda yapmıyoruz.
Niemals stehst du früh auf.
Bugüne özel de inşallah sizlere de güzel indirim yapacak zaten.
Ich stehe auch gar nicht früh so, ja.
Yani evet abi.
Haberiniz olsun.
Boah, kein Bock, unnötig Geld auszugeben jetzt wieder.
Bu şamdan altı, abajur altı objeden yapılma. Bunlar hemen hemen sıkmayla aynı hamur oluyor.
Kein Bock, unnötig Geld auszugeben.
Sertlik kıvam.
Turuncu çok hoştur. Bak benim beğendiğim, ben de bunu beğendim.
Jetzt wieder alle 2 Wochen.
Zaten kenara koydum bile.
Weil ich gewachsen.
Gerçekten hoşuma gidiyor diye.
So.
İmame itame bu şekilde lale model yapılmış. Sülün imame.
Mhm.
Cepte gezdirilmez ama evde çok rahatlıkla meşk edilebilir abi.
Akşam geliyor mu?
Ölçüde büyük.
Kommst du heute Abend raus? Jeden Tag, Bro, every day.
Aynen.
Every day, bro.
Yine miskevi devam ediyoruz. Aynı ustamız Yunus Emre Demir. Lale model çalışılmış.
Yine aynı.
Bruder, Mert
Aynen.
Sanki bunun
wollte nach Bottrop.
Bundan bir tane daha var.
rengi de çok güzel.
Bu yeşile yakın tonlarda.
Heh,
Ja, meinte
Böyle
rengi de çok güzel.
Adrian ist mit Familie gehen was essen oder so.
şeffaf yeşil gibi. Yine hareli. Işık.
Leman kardeş inşallah sen iletişime geçersen Ümit Demir kardeşimle.
Evet, Instagram'dan veya Facebook'tan iletişime
Heh,
Ich gehe mal kurz ran
geçebilirsin.
aynen iletişime geçersen hatta bugüne özel güzel ikram da yapacakmış, haberiniz olsun.
und sag,
Evet abi, bugüne özel de bir indirim olacak.
Sürpriz. Şimdi canlı yayında söylemiyor ama size sürpriz indirim yapacakmış, haberiniz olsun. Evet, bu arada devam edelim.
Misafir var.
Bu da aynı ustaya ait.
Aynen abi, Yunus Emre Demir ustamızın yine işçiliği.
He.
Miskevi. Bunun da objesinin yapım aşaması, kesimi mevcut.
Sieht man raus?
Size de hayırlı işler olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Bu da yine miskevi.
O da üçüncü. Az önce dediği gibi
Yunus Emre Demir ustamızın.
Ja.
bu tespih gösterdiği, en son gösterdiğimiz 3 tespihten birer tane daha var.
Ich Adrian hat mich mit
Haberiniz olsun.
Evet abi.
Familie jetzt ist Mert Bottrop oder so.
Böyle yarama damla gibi kesilmiş bu malzeme, miskevi malzeme, sümen takımı, masa takımı, eski sümen takımı objeden yapılma.
Hast du auch noch mal was? Ja.
Usta da malzemeyi çok güzel kesmiş.
Hä?
Renkleri güzel düşmüş yani malzeme.
Aynen öyle değil mi?
Kemal's Arbeit, ja.
Çok gerçekten de güzel. Özel tasarlamış gibi yarı yarıya.
Ich meine, Corona
İşte ustanın şeyidir, mahareti.
Geschichte.
Bu da sonuncusuydu abi. Yani Yunus Emre Demir ustamızın son tesbihiydi.
Elia, das ist Und das ist ein
Şimdi güzel kardeşlerim, tesbihleri bitirdik.
Tesbihleri bitirdik.
Objeleri de bitirdik. Şimdi
Bro, schon.
çakmaklara bakacağız. Çok güzel.
Ich kann nicht richtig reden, Bruder.
Eski, biraz daha eski çakmaklar vardı. Benzinli, işte gazlı ama onları alıp gelmedim.
Also,
Ben sadece DuPont ve Cartier'leri getirdim. Çünkü yerim yoktu hepsini taşımak için abi.
DuPont ve Cartier sever kardeşlerimiz varsa burada bir de müracaat edebilirsiniz Cumali. Haberin olsun emmoğlu. Bu çakmaklar sigarayı güzel yakıyor. He, özel yakım.
Özel yakın mı?
He.
Abi şöyle mesela sırayla başlayalım. Önce DuPont'un, Dunhill'in, Cartier'in masa çakmaklarını göstereyim ben. Bunlar masa çakmakları.
Bunlar büyük ölçü masa çakmakları abi.
Evet abi, bunlar masa çakmağı diye geçiyor.
He, cepte taşınacak çakmak değil. He.
Aynen, cepte taşınmıyor zaten. DuPont, Cartier, Dunhill.
Fiyat soran olursa bunlara ne deriz?
Abi bunlar <laughs> 400, 400, 300. Ha, üçünü beraber almak isteyen oldu mu tabii fiyat değişiyor. Kutuları olsa veya evrakları olsa fiyat daha da yükseliyor.
Tabii bunlar çünkü antika değerinde.
Çünkü evet, eski çakmaklar zaten abi.
He. Hepsi de çalışır vaziyette, haberiniz olsun.
Ya çalışır durumda. Bazılarının bakıma ihtiyacı oluyor da küçük bakım ne oluyor? Alttaki işte contasının değişmesi, tabii yıllardan beri kullanmadığından dolayı diyelim contaları yıpranıyor, onun değiştirilmesi gerekiyor. Onu da Almanya'da yapan ustalar da var. Türkiye'de de var, Almanya'da da var.
Türkiye'de her yerde yapılıyor zaten. He. Aynen öyle. Almanya'da biraz daha tuzlu oluyor bakma ama.
Evet, bakım Almanya'da biraz daha tuzlu ama burada da yapan ustalarımız var yani.
He.
Burada da benim tanıdığım bir Türk abimiz var. İlgileniyor yani, böyle çakmakların bakımını falan yapıyor. Şöyle DuPont'tan yine devam edelim. Hem bayanların hem erkeklerin kullandığı kibar elmas kesim.
Bunlara bakarken de hızlı hızlı. Peki fiyat da söylesek ayıp olmaz değil mi?
Olmaz abi. Böyle kutular 200 euro ile 300 euro arası.
He.
Kondisyonuna göre, çakmağın kutu evrak durumuna göre tabii fiyat değişiyor. Böyle mesela gümüş renginde var yine DuPont bir tane daha. Herhangi bir sorunu yok. Bakıma ihtiyacı yok.
Hemen ona bakıyoruz abi. Ben böyle yakından da göstereceğim. Sen diğerini açarken. Bundan iki tane var. Biri gümüş renginde.
Böyle evrağı falan yanında.
He.
Orijinal kutulu.
He.
Bunların replika kutuları da oluyor ama benim elimde yok.
He.
Genelde bendekiler orijinal kutular.
He. Bunlar hem çakmakların kendisi orijinal
Hem de kutular orijinal. Ben replika DuPont satmıyorum zaten.
hem de aynen.
Türkiye'de çok satılıyor abi. 1500 lirayla 3000 lira arası sıfır kutulu replika DuPont'ları satıyorlar ya.
Tabii.
Bunlar antika değeri var. Eski çakmaklar.
Eski zaten abi, 20 senelik, 30 senelik, 40 senelik.
He. Daha fazla. 20 değil abi. 20 dediğin zaman yeni oluyor zaten.
Belki de daha fazla belki de daha fazla olabilir.
Hatta sen kağıtlarına da bak. 20 dediğin zaman daha yeni oluyor abi.
Bunlar yeni üretilenleri de var abi. DuPont Cartier hala çakmak yapıyor yani.
Yok canım, üretiliyor da bunlar eski işte.
Bunlar üretilmiyor.
Zaten şeylerinden belli.
Aynen, bunlar üretilmiyor.
Aynen.
Şu an üretilen modeller değiller.
Zaten bazı seriler sınırlı sayıda üretiliyor.
Bunun mesela bunun kondisyonu 10 üzerinden 8.
Özel seriler.
Kenarlarından düşmüş, darbe almış. Şuraya inisiyal isim yazıyorlar. Burası boş. Bu pipo veya pro için kullanılıyor. Böyle ateşi yandan atıyor mesela.
He, yandan he, ateşi yandan yandığı için aynen.
Evet. Şöyle mesela buradan gazını ayarlıyorsun abi. Gördün mü?
Hı hı. Bunun fiyatı nedir?
200 euro abi.
200 euro.
Bu biraz daha uygun. Normalde bu çakmağın fiyatı 400 euro. Kondisyonundan dolayı uygun ama bunu yapıyorlar. Türkiye'de kuyumcular veya işte tespihle uğraşan ustalar da yapıyor. Yani cila makinesinde falan bu kenarlarını cila alıyorlar. O pamukla var ya. Aynen.
Aynen, yeniymiş gibi yapılıyor aynen.
Yenilmiş gibi yapıyorlar. Zaten şeyinde, lakesinde herhangi bir atık yok. Buraları sağlam. Sadece bu altın kenarları böyle cilalıyorlar. Tertemiz oluyor. Ha, yine DuPont'tan devam ediyoruz.
Videodan izlemek daha güzel.
Şöyle farklı bir kesim. Bunları hem bayanlar hem erkekler kullanıyor ama genelde bayanlar da tercih ediyor kibarlığından dolayı.
Kibar ve ufak olduğu için.
Aynen. Kibarlığından dolayı bayanlar da kullanıyor.
Aynen.
Elmas kesimi yine. Muhtemelen gazı yok içinde. Yine kutusuyla evrakları da vardır muhtemelen. Genelde evrakları da içinde oluyor. Aynen. Ay, ay. Devam edelim abi.
Evet abi, koleksiyondan devam ediyoruz şimdi. Yüksek ihtimal Cartier'ler gelecek.
Şöyle biraz daha çıkalım.
Birkaç tane daha DuPont var.
DuPont var abi. Devam. DuPont çok var. Getiremediklerim de var ya. Yanımda getiremediklerim de var. DuPont'un farklı modelleri, farklı kesimleri elimde çok fazla fazla var. Cartier.
Bünyamin, Agitara fiyattan inmesin ha. Ona göre.
Cartier mesela bu kadar çok yok elimde ama Dupont çok var.
Tercihin senin hangisi?
Abi Dupont ve Cartier. Dunhill'i pek bulamıyorum zaten. Çok da tercih etmiyorum çünkü Dunhill'de parça problemi daha çok oluyor. Bunlar mesela Cartier'ler.
Bunlar Cartier.
Evet abi. Şöyle bir tane daha yine kutulu Dupont'umuz var. Onu da gösterelim. Lakeli altın simli. Bunun kondisyonu çok iyi durumda. Temiz. İnsiyal yazı yeri de boş. Sesi de çok iyi. Bu modellerin zaten sesine hastalar.
Acayip güzel sesi var. He, onu bir daha. Ama bir daha.
Duyuyorsun değil mi abi? Şu sesin hastaları var yani. Şu ses için çakma alanları var.
He. Aynen.
Tabii sen o sesi çıkarmak için ne kadar açtıkça gazı da o kadar azalıyor ama.
Tabii.
Kapak açıldı mı bunlarda gaz çıkıyor. Hani eski benzinli çakmaklar gibi değil.
He, bunun fiyatını soran olursa ne diyeceğiz?
Benzinde taş. Abi bu 400 euro.
400 lira.
Ciddi alıcı olursa bir küçük bir ikramım olur senin yayınına özel ama normalde fiyatı 400 euro.
Aleykümselam Rare Aşık.
Kendi kutusuyla beraber orijinaldir. Zaten replika Dupont satmıyorum dediğim gibi. Şöyle bir nadir bir Dunhill'im var. Altın çıkma ihtimali var. Kuyumcuya götürmedim daha. Bir antikacıya gösterdim, bana altın olduğunu söyledi ama ben emin olamadım. Göstermem lazım. Bu da nadir bir Dunhill modeli. Çalışır durumda. Her zaman çıkan bir model değil.
Ben de ilk defa görüyorum. Hatta geçen gün bir tane gördüm aynısından.
Desene bak. Şurada da evrakları, garanti belgeleri falan var abi.
10 numara 5 yıldız bir çakmak inan ki. Keşke benim olsa. <laughs> Öyle değil mi Cumali?
Hediyelik ürünleriniz yok mu?
Ümit de altlara diplere saklıyor kartında.
Abi öyle. Bu da Cartier'in lakeli modeli. Bu da güzel bir çakmak. Gazı yok içinde. Kendi orijinal kutusuyla.
Aynen öyle.
Yine Cartier'den devam edelim. Şöyle tamamen gümüş Cartier var. Damgası şurada hemen. Her zaman çıkan bir çakmak da değil bu. Buna da gaz koyulması lazım.
Mesela desene bu ne?
Ne ya?
Fiyat olarak.
Bu mu?
He.
Abi 500 euro olur. Senin yayının için. Normalde vermem yani o fiyata. Çünkü tamamı gümüş bu çakmağın dışı. Şu dış kısmı tamamen gümüş. Yani kaplama falan değil. Ayarı da burada hatta. Buradan görebilirsin de 925 ayar damgası burada mevcut.
Mesela bunlarda yok. Bunlar mesela altın kaplama. Bunlarda öyle damga falan bulamaz. Gümüş kaplaması da var burada mesela bir benzeri. Gösterelim.
Şimdi gümüş kaplama ayrı, gümüş, sade gümüş ayrı.
Yani evet.
O yüzden fiyatlar bile fark ediyor.
Bak. Evet abi.
Mesela onun fiyatı nedir?
Ya elimdeki çakmak 250 euro.
Heh. Heh, o biri 500.
Ama bu çakmak 500 euro.
Aynen.
Bu da senin yayınına özel. Normalde o fiyata vermiyorum ya. Normalde istediğim fiyat 600 euro. Yani şunun boş kutusuna 50 euro istiyorlar şu an. <coughs> Boş kutuya.
Doğrudur ha. İçine replikasını koyacak, satacak.
Çakmak koyacaksın, bulamıyorsun yani. Kutuyu bulamıyorsun şu an.
Nereye yakın şehir olarak?
Tabii.
Vallahi abi burası her yere aslında uzak. Yakın olan Essen bu 45 dakika.
Şimdi ufak ufak bu kutusuzlar kaldı önümüzde.
Bir saat. Bir saat 45 dakika yarım saat.
Evet abi. Şöyle Cartier'lerden yine devam edelim biz.
Ondan sonra Duisburg var.
Şöyle bir lady model, bayan model bir Cartier'imiz var elimizde.
Böyle. Biz genelde oralara gidiyoruz.
Duisburg tarafı.
Bunlar biraz daha minik olduğundan bayan model diye geçiyor.
Duisburg, Essen tarafı. Evet, hemen gidiyoruz, Köln'e geçiyoruz.
Sadece taş ve gaz koyulacak içine.
Burada hiç sana derdim gel bir yere gidelim.
Aynı bir tane daha gümüş renginden bir tane daha var.
Burada bir şey yok. Herkes bu saatlerde
Farklı desen. Bunların kutusu evrağı yok.
Herkes evde.
herkes evde ya da dışarıda.
Bunların fiyatları 200 euro.
Yani dışarıda ne yapacaksın?
Yine altın renginde Cartier'imiz.
Ya kahve böyle ne kafe gibi yerler burada hiç bulamazsın.
Bunların fiyatları 200 euro.
Evet.
Sadece taş ve gaz bakımına ihtiyacı var.
Çoğu Alman tabii.
Yani gazını doldurup taşını değiştireceksiniz, o kadar.
Tabii böyle yabancı var da fazla böyle bir şey yok.
Kondisyonlar da iyi durumda. Hani böyle köşelerinden möşelerinden atı matı eziği yok.
Aynen öyle. Aynen ezik, büzük.
Essen'deki gibi böyle
Bunlara sadece taş ve de
lokantalar falan.
Yani Köln farklı yani Köln.
gaz koyulacak.
Mülheim Türkiye gibi bir yer.
Yani cadde var, Koyuk Caddesi.
Yani çakmakların geneli kondisyonları çok iyi.
Zaten Ümit kardeşin de şey oldu.
Essen, Arap,
Bu işi sevdiği her yerinden belli. Her aldığı çakmağı eline sanki ilk defa yeniden alıyormuş gibi bakıyor.
her şey var. Bulutlarında.
Hızlı hızlı diğer kalanlara baktıktan sonra inşallah arkadaşlar şu an 17. dakika içerisindeyiz. Bu yaptığımız 3. Kısım. Merak eden arkadaşlar varsa ilk kısımda zaten şeyleri gösterdik. Abi fiyat 200 Euro'dan başlıyor. 600 Euro'ya kadar çakmaklar devam ediyor. Cihan Gökdemir kardeş. Çakmağın durumuna, kondisyonuna göre
Evet abi.
Biraz şey o kadar yarım saat.
200 Euro'dan başlayıp 600 Euro'ya kadar gidiyor. Ümit Demir kardeşimizi sayfasından eklerseniz Facebook veya Instagram sayfasından kendisine direkt ulaşabilirsiniz.
Sayfamdan da takip edebilirler beni. Evet abi.
Ben böyle sırf bir tanıtım olsun diye video yaptık.
Oraya gidiyoruz bazen nargile kafe var.
Cansız bir ülke.
He?
Tabii bu
Avrupa'daki gibi böyle o şey yok.
Şey yok.
kutusuz olan çakmaklar biraz daha ekonomik, biraz daha ucuz
Animasyon.
Tabii.
oluyor.
Sokaklar.
Ucuz dediğim de yani 20-30 euroya çakmak yok.
Şey yok. Bir bizden başka kimse yok
Haberiniz olsun yani bunlar
Abi 20-30 euro orijinal Zippo bulamıyorsun şu an ya.
caddede.
aynen. Yani bunlar şey değil öyle
Sokakta çıkıyor,
Şimdi zaten her birini tanıyorsun.
çerçi malı değiller. Bunlar orijinal
Tanıma ihtimali yok.
Cartier var içerisinde, Dupont var içerisinde, Dunhill var içerisinde vesaire vesaire.
başka kimse çıkmıyor.
Çakmak da bayağı varmış yani.
Onu da bile istemiyor. Bir yerde oturuyor.
Aynen.
Bu kadar olduğundan benim de haberim yoktu.
Diyor polis çağırın bizim üstümüze Niye buradasınız falan.
<laughs>
Bir de getiremediklerim de var abi. Yerim yoktu diye. Mesela Zippo 80'li sandık vardı. Getiremedim. 80 tane Zippo bir sandığın içinde 3 raf.
Maşallah.
Koleksiyonluk.
Şu an 19. dakika içerisindeyiz. Bunları da hızlı hızlı gösterdikten sonra aynen.
Abi bunu daha kapatmazsın ya. Bunu daha kapatmazsın. Yani götür gösteririz tek tek.
Aynen öyle. He.
Yanında çakmaklarımızı. Ben şöyle göstereyim mesela Line 2 modelleri. Şuraya insial yapılmış. Türkiye'de siliyorlar. Şuraların temizliğini yapıyorlar Türkiye'de.
Mesela bunun kondisyonu biraz düşük.
He.
Üzerinde yazı da yazıldığı için he, fiyatı onun ne olur?
Şu yazıyı siliyorlar. Abi 200 euro.
200 euro.
Aynen.
Aynen öyle.
Bu fiyatı da bulamazlar yani.
He.
Sese bak.
Mesela köyünde mi kalıyor ya da?
Böyle ufak ufak devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer
Ha, yine Line 2 modeli abi.
Köyde Bölüngen'de.
dediğim gibi
Şurada sadece bir yazı var. Bir de bir
Bu ne?
Bölüngen.
temizliğe ihtiyacı var yani cilalanmaya.
Şey tarafı yani.
Türkiye'de yapıyorlar yine dediğim gibi. Bu da 200 euro.
Mülhayma falan
neden eşyalar satılıyor? Kardeş, arkadaşın şeyi bu. <laughs> Mesleği bu.
evet tarafındaymış.
Hem kendisi koleksiyoner hem de bu tür şeyleri
Araba senin.
alıp satıyor.
Şöyle bunlar Line 1'lerin kısa modelleri abi.
Yok. Çalıştığımız şirketin bir tane araba.
Bunlar da uzun modelleri bak.
Biz de bilmiyoruz sağa sola.
Line 1'lerin. Bunlar Line 1 diye geçiyor. DuPont Line 1.
Onu.
Yani ilk üretim.
Dizel mi? Benzin mi? Ne?
Neyse.
Bunlar içindeki taşlar eskidiğinden hemen çakınca yanmıyor. Taş değiştirilme ihtiyacı var.
Yani sonsuz neden eşyalarını satıyor?
Ve gaz doldurulacak. Mesela bu 20 mikron altın kaplama. Burada damgası var bak.
Bunlar izleyicilere de şey olmuyorlar.
Görüyor musun?
Niye?
Şurada 20 M yazıyor.
Hı hı.
Cevap vermiyorlar.
Bunda yok mesela diyelim ki örnek.
Ne ya?
Neden eşyalarınızı?
Farklı farklı. Bu biraz daha mesela fiyat farkı oluyor arada. Şu model mesela her zaman çıkan model değil ama bak buradan darbe almış mesela küçük.
Aynen öyle.
Böyle olmuş şuralarda. Onun haricinde o kusurlar olmasa sıfır dersin buna ama o kusurlar var. Bunlar küçük mini modeller. Burada bak mesela yazı yazılmış.
Ama yayını takip eden orijinal kişiler de var.
Muhtemelen isim soy isim.
Yani abi çakmağın içine bomba yerleştirebilir misin?
Tabii mümkündür.
Öyle oğlum.
Onun için de şu arkadaşa ulaşıyorsunuz.
Yaparız. Elmanın içine de bomba yerleştirir.
Kendisi eski bomba uzmanlarından direkt yapıyor. Haberiniz olsun.
Baba hadi çıktı ya.
Böyle farklı modellerimiz mevcut. Bunlar Line D Slim modeller.
İpi koptu sadece.
Hallederiz onu.
Bunlar Line D Slim modeller. Lady model ha.
Ha, slim bunlar ince.
Lady model diye geçiyor.
Ladies modeli. Aynen. Bayan çakmağı.
Line D model, Lady model. Erkekler de kullanılıyor, bayanlar da. Bunlar genelde yandan böyle ateşi çıkıyor. Pipoluk gibi.
Hı hı.
Bunların genelde ateşleri 5-6 tane var elinde.
Arkadaşlar şimdi yayını bitirmek zorundayız. Maalesef şeyimiz doldu.
Abi.
Dediğim gibi çakmaklar için, objeler için
Böyle farklı farklı modellerimiz var.
Baba. İnternette kaçta
bakmam lazım. Bir dakika. Dediğim gibi Ümit Demir'e Instagram'dan veya Facebook'tan ulaşırsanız
Ya adama sor kaçta internette. Yalan mı söylüyorsun?
güzellik yapılacaktır. Allah'a emanet olun.
Baba bize.